Hocam banyoda dedi çıplak banyo yapabilir miyim? Hayır, yapmayın. Çıplak banyo mekruhtur. En azından kadın olsun erkek olsun göbekle diz kapağı arası kapalı olsun. Su oraya işliyor. Siz korkmayın. Bunu ben bir daha söyledim, tuhaf karşıladı insanlar. Aa, öyle miymiş dedi. Peki bunu biz söylemezsek nereden çocuk öğrenecek? Nereden bilecek gençler, Müslümanlar, kadınlar, erkekler? Gusül abdesti bir ibadettir. Gusül abdesti anadan üryan çıplak alınmaz. Öyle bir şey yok. Bu bir ibadettir. En az göbekle diz kapağı arasını örtecek kadar bir şort gibi, don gibi iç çamaşır olsun. Buna dikkat edin. Banyo elbisemiz olsun. Kadınlar, erkekler, Müslümanlar, hepimiz. Neden söylüyorum bunu? Ahirette bunu ben bilmiyordum demeyin. Hocam.